Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. Sekiz senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım, kurut beni al içeri.
Hayırlı cumalar, buyurun Ayşe Krantı.
Bir saat içinde öleceksiniz.
Aa, yani yarın mı?
Hayır salak, bugün.
Aa, yani hafta sonları sayılıyor mu?
Hafta sonları sayılmıyor, bugün cuma.
<laughs> Doğru. Cuman mübarek olsun katil aşko.
E, ne? Manyak mısınız oğlum siz?
Bir saniye bebeğim, takvimden kontrol edeceğim. Bugün cumaymış harbiden.
Geri zekalı.
<laughs> Gerçekten öyle miyim seni şapşik şey? Tamam hadi kapat.
Önce sen kapat.
Canım kızımın okulundan aradılar. Görüşmeye çağırıyorlarmış. Gelmeme gerek yok canım kızım tiramisucum ne yaptıysa haklıdır dedim. Ama yine de ısrarla çağırmaya devam etti aptallar. Öğretmeni beni bir sınıfa götürdü. Sınıfta canım tiramisucu meyve suyu içiyordu. Yanında otuz tane de mal çocuk ağlıyordu. Kızımın her zamanki gibi haklı olduğunu bildiğim halde olayı merak edip olayı sordum. Öğretmeni üzgün bir sesle tiramisu'nun biraz eğlenmek için bütün sınıf arkadaşlarını dövdüğünü, sonra ona engel olan öğretmenlerini de dövdüğünü anlattı. Gururla dinlemiştim. Ee, bunda sorun ne diye merakla sordum. Öğretmeni de doğru değil falan dedi. Çok saçma. Resmen bütün sınıf benim masum ve küçük kızıma cephe almış. Bir de utanmadan üste çıkmaya çalışıyorlar. Doğru değil diyorsunuz ama kime göre doğru değil diye sordum. Öğretmeni de bana okul kurallarına aykırı davrandığını açıkladı. O zaman kuralları benim kızıma göre tekrar düzenleyin dedim. Kapıyı çarparak çıktım.
One, two, three, four. I say disco, you say party. Disco, disco. Party, party. I say disco, you say party. Disco, disco. Party, party. Solo. Fantastic.
Aşkolar, dünkü dersin notunu atabilecek var mı? Aşko not senin köpeğin olsa hemen atıyorum. Kalp kalp kalp. Aşkım sağ ol ya. <laughs> Kalp kalp kalp. Matematik dersi alan var mı bu grupta? Kim bu piç? Bilmiyorum kızlar, cevap vermeyeceğim ben de. Kim lan bu asosyal, tanımıyorum, cevap yok cevap yok. Aynen kızlar, cevap yok. Ay neyse, ojelerime bakın. <laughs> Kalp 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 kalp. <laughs> Abi deliriyorum, harika olmuş. Murat Hoca çok yakışıklı değil mi? Lan yeter, burası sınıf grubu, gidin özelden konuşun. Seni gidi protestan. Sen kimsin ya? Sen kimsin, bize karışıyorsun ya? Seni gidi zıkkım herif, sen kim oluyorsun da? Şerefsiz. Abi adanın düzenini bozuyor. Atın bunu. Atın lan şunu gruptan. Çekil git. Lan. Ay neyse, Aysel Hoca'nın ikisi gurbetçi bavulu gibi oldu. Onu konuşalım kız.